القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، القابض يا الله، الباسط يا الله، الخافض يا الله، الرافع يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله.
Bünyamin Türk, Oymaağaç köyündenim. Hafızlığım bitti. Sınava hazırlanıyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim.
Eray Öğüt, Narlısaray köyündenim. Hafızlığım bitti. Sınava hazırlanıyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim.
Özgür Görmez, Alanşehir Mahallesi'ndenim. Onunla gidiyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim.
İbrahim Özatıcı, Kırma köyündenim. Hafızlığım bitti, sınava hazırlanıyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim.
Barış İnan, Oruç köyündenim. Hafızlığım bitti, sınava hazırlanıyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim.
Habil Akça, Oymaağaç köyündenim. dokuz sayfayla gidiyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim. Devrim Akça, Oymaağaç köyündenim. sekiz sayfayla gidiyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim.
Murat Boynu Kısa, Arıca köyündenim. altı sayfayla gidiyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim.
Özüdok, Elbey köyündenim. yirmi sayfayla gidiyorum. Mezaim Akçay hocanın öğrencisiyim.
Ahmet Halledici, Oymaağaç köyündenim. Hafızlığım bitti, sınava hazırlanıyorum. Mezaim Akçay hocamın öğrencisiyim.
الشهيد يا الله، الحق يا الله، الوكيل يا الله، القوي يا الله.